Kastamonu Güncel İnternet Haber sitemize hoş geldiniz. Bugün sizler için çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi Mahmut Çam, Mahmut Bey aynı zamanda hatta her yerde artık Yayan Torun olarak tanıyoruz kendisini.
Ben Mahmut Çam, 21 yaşındayım. Bugüne kadar hep Mahmut Çam kimliğiyle tanındım artık ama Yayan Torun kimliğine kendimi bir gömlek olarak edindim ve artık Yayan Torun kimliğiyle yürümeye ve videolarımı çekmeye devam ediyorum. Ben aslen Hataylıyım, doğma büyüme Hataylıyım. Uzun yıllar turizm sektöründe Muğla'da ve İstanbul'da çalıştım. Oralarda yaşadım. En son İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'dan Muğla'ya bir arkadaş gezisiyle gittim ve oradan itibaren yürümeye başladım.
Yola çıkarken amacınız neydi ve yol yürümeye nasıl evrildi bu durum?
Arkadaşlarımızla bir gezmeye gittik. Ufak bir tartışmadan sonra benim 20-25 kilometrelik bir mesafeyi yürümem gerekti. En yakın otogara gidebilmek için. Baktım yürüyebiliyorum. Herhangi bir problem yaşamıyorum. Sonrasında düşündüm, neden ben buna evrilmeyeyim? Neden artık yürüyerek devam etmeyeyim? Gezmeyeyim? Sıfırdan başlayarak dedim ben gezmeye başlayacağım. Öyle bir hedef koydum kendime. O anda farklı şeyler düşündüm. Çok güzel bir hedef belirledim kendime. O hedefe doğru şu anda küçük adımlarla ilerlemeye devam ediyorum.
Peki Yayan Torun adı nerede geldi size?
Yayan Torun adı, ben Safranbolu'da yürüyüşümü artık bitirmek üzereydim. Ne dayanabilecek bir gücüm kaldı ne de maddi durumum kaldı. Tam Karabük Safranbolu'dan ayrılıp Bartın istikametine giderken bir türbeyle karşılaştım. Hani türbe kendisi gerçekten beni çağırdı. Ben o türbeye girmeyecekken bir şekilde o türbeye benim yolum düştü. Ve orada insanlar beni çok iyi karşıladı. Ve ben de dedim ki hani Mahmut, sen bu yola devam etmek zorundasın. Birkaç gün o türbede ben misafir kaldım. Türbede misafir kalırken dışarıdan gelenler beni sorduğunda beni daha önceden hani birkaç günlük de olsa tanıyan insanlar Yayan Torun'un, Yayan Dede'nin torunu şeklinde beni tanıtmaya başladı. Ben de oraya ithafen dedim ki eğer bir gün kanal açarsam ve yaptıklarımı çekip anlatırsam Yayan Torun ismiyle size ithafen her daim kalacak. Çünkü beni duraksayacağım, bu işi bitireceğim yerde siz beni ikna ettiniz bu yola devam etmeme ve o yüzden Yayan Torun ismiyle kaldı. En yakın zamanda da Yayan Deden Türbesi'ne gidip orada da bir video çekmeyi düşünüyorum.
Aileniz bu duruma nasıl tepki verdi? Nasıl izin verdi mi?
Şöyle, herkesin merak ettiği konu aslında bu. Ailem benim ilk başta bilmiyordum. Ailemin haberi yoktu. Ben her zaman onlara çalışıyorum vesaire diyordum. Aradıklarında ya işteyim diyordum ya işten yeni geldim vesaire diyordum ve bunu uzunca bir süre onlardan sakladım. Tabii sosyal medyanın etkisiyle çok fazla insanın önüne düşmeye başlayınca ailemin de bu durumdan haberi oldu. Ve ilk öğrenen aslında benim babammış. Kimsenin haberi yokken babam öğrenmiş ve o bir insanlara babam anlatmış. Hani babam göstermiş beni. İlk babam aradığında telefonu açmadım. Bildiği üzere, <laughs> bildiğini anladığım için telefonumu açmadım. Ondan sonra bir kuzenimle konuşurken babamın haberi var mı diye sordum. O da evet, baban zaten bize söyledi dedi.
Ondan sonra ben babamı aradığımda gayet olumlu bir şekilde, aslında beklediğimin tersine olumlu bir şekilde karşıladı. Nasıl destek olabiliriz, neler yapabiliriz diye bana destek olmaya çalıştı.
Bu çok güzel.
Çünkü biliyordu artık ben bir yola çıktım ve bu yolda geri dönemeyeceğimi anlamıştı babam. Annem tekrar beni geri döndürme çabasına girdi.
Anneler.
Benim de ona söylediğim güzel bir söz vardı. Ben bir derenin içerisinde yüzüyorum, akıntı çok kuvvetli ve ben sonunda bir ipi yakalamayı başardım ve kesinlikle ben bu ipi bırakmayacağım.
Az önce bana okuttuğunuz ön sözde küçük bir şey vardı orada. Annenize söylediğiniz bir söz vardı.
Ha evet, doğrudur. Orada şey yazmıştım. Dört duvar arasında bir hayat geçmez. Ben öyle bir insan değilim. Özür dilerim anne, okuyup memur olmamı istedin ama ben memur olabilecek birisi değilim. Hani orada da yazdığım gibi aslında sürekli göç etmiş, sürekli farklı coğrafyaları keşfetmiş toplumlardan dört duvar arasına hapsedilmiş toplumlara döndük.
Evet.
Ve ben eski kafalıyım. Kusura bakmasın kimse. Ben her an keşfetmeye hazır biriyim.
Evet, artık eski kafalı olmak gerekiyor belki de. Yeni kafalılık dedikleri şey özgürlük değil baktığınızda. Allah'ım, evet gerçekten öyle. Şu an onu idrak ediyorum. <clears throat> Yolun başında video çekimlerine başlamadınız.
Şimdi
Yani demek ki amacınız sizin video çekerekten ünlü olmak falan değil.
Evet, çok fazla bu soru da geliyor bana. Ben videoya başlamadım. Benim video çekme gibi bir niyetim hiçbir zaman olmadı. Zaten şu anda video çekme gibi bir niyetim yok. İnsanların tepkileriyle ben video çekmeye başladım. Benim amacım ilk başta gördüklerimi, duyduklarımı kitap halinde yazmak, yaşadıklarımı bir bilgi olarak aktarmak ve gördüğüm yerlerin, gördüğüm manzaraların bana özel kalmasıydı. Şu anda zaten video çekerken tamamını, gördüğüm her şeyi videolarıma yansıtmıyorum. Çoğu %70'i, %80'i bana özel kalıyor. Benim her insanın görebildiği yerleri gösteriyorum. Hani her insanın görebileceği doğal güzellikleri gösteriyorum ama farklı insanların göremeyeceği şeyleri ben kendime saklıyorum. O yüzden 13 şehri ben hiç vlog çekmeden devam ettim. Ta ki Cide'ye gelene kadar. Cide'de normal kendi cep telefonumun kamerası ve yolda kazandığım paraya aldığım ufak bir mikrofonla, ki onların da kalitesi çok çok iyi değildi. Ve ben video çekmeye böyle başladım. Şöyle, ben gece bir köye gittim. Bir gün öncesinde Cide müftüsünden izin almama rağmen bir gün sonrasında bana camide kalmam için izin vermedi. Çünkü o bulunduğumuz caminin imamı yoktu. O yüzden kalmamamın uygun olduğunu söyledi. Ben de muhtarı aradım. Hani burada nerede konaklayabilirim? Çünkü ayı nüfusunun çok fazla olduğu bir bölge ve açıkta kalmamam gerekiyordu.
<laughs>
O da bana aşağıda bir değirmen var, korkmazsan orada kalabilirsin dedi.
Güzelmiş.
Tabii yola çıkmadan önce normalde benim oraya gündüz bile girmem imkansızken artık yolun da bana yüklediği bir özgüvenle ben tabii ki kalırım dedim. Ve oraya girdim. Orada kaldım. Bütün geceyi orada geçirdim. Sabah çıkarken normal benim için kolay bir yol vardı. Bir de köy içine giren bir yol vardı.
Ben de köy ahalisi görsün beni, hani yabancı sanmasın diye, bir zarar verdiğimi düşünmesin diye köy içerisinden girmeye düşündüm.
Hı hı.
Tam köyden çıkarken arkadan birisi seslendi.
Hı hı.
Ben onun yanına doğru giderken Aykan Hurma benim yanıma geldi. Öyle biraz sohbet ettik. Çok iyi insanlardı. Hani benim herhangi bir beklentim olmadan, ben bir şey söylemeden onlar bana ellerinden geldiğinin fazlasıyla yardım ettiler ve beni insanların önüne benim beklediğimden daha kısa sürede attılar.
Çok güzel olmuş.
Bir felsefem var. Allah karşına çıkarır. Benim bugüne kadar karşılaştığım hiçbir insan ne o an orada olması gereken insan ne de benim o an orada olmam gerekiyor. Ama ikimizin de farklı bir sebepten yolumuz oraya düşüyor ve ikimiz birbirimizi buluyoruz.
Çok hoş bir şey.
Cide'deki adamla ben telefonumu kırdım, telefonumu tamire götürdüm ve orada tanıştım ve ben video çekmeye orada karar verdim.
Hı hı.
Türbede ismim oradan geldi ve ben orada yürüyüşü bitiriyordum. Tesadüfen girdiğim bir türbede yürüyüşüme devam etme ve Yayan Torun kimliğini kazandım. Tamamen Aykanlarla da şans icabı tanışıp şu an sizlerin önüne düştüm. Ve daha bunun gibi birçok örnek, tek tek sayamasam da birçok örnekle karşılaştım.
Aa, Allah razı olsun. Çok güzel olmuş doğruyu söylemek gerekirse. Sizinle tanışmak da çok güzel bir şey. Şimdi karşılaştığınız insanlarla aranızda geçen iyi ve kötü şeylere anlar, korktuğunuz anlar var mı? Onlar ya da işte böyle mutlu olduğunuz anlardan mı?
Şöyle aslında ben yola çıktığımdan beri yani tehdit olarak algılayabileceğim çok büyük bir problem yaşamadım.
Çok iyi.
Ufak problemler yaşadım ama kendi imkanlarımla onları savuşturabildim. Evimiz, işimiz, çoluğumuz, çocuğumuzdan dolayı bunu yapamıyoruz. Ve buyur bizim yerimize de gez diyerek destek olanlar oldu. Kimisi de şöyle bir tepki, ne işin var, neden yapıyorsun, git çalış vesairesinden beni yolumdan döndürüp bir işe sevk etti ki zaten ben kendi aktif işimi de bırakıp öyle çıktım bu yola.
Yıldırmışlar.
Hani benim amacım çalışıp para kazanmaktan ziyade benim amacım artık hayatımın sonuna kadar gezip görebilmek. Yeri gelirse bazen kuru ekmeği bile bulamadığım günler oldu yoldayken ama çok şükür hiçbir gün aç uyumadım.
Şey <laughs> çok güzel bir şey vardı duymuştum. Diyordu ki kuşlar gibi dışarıya çıkarlar ve karınları doymadan evlerine dönmezler diyordu. Aynı onun gibi. Sanırım Allah da sizi o şekilde hani böyle yaşatıyor gibi geldi bana. Gittiğiniz yerde karnınızı doyuruyor yani bir şekilde anladığım Yani
Evet. Evet ya bazen geçiyorum part-time olarak çalışıyorum birkaç saatlik.
çok iyi.
Hani yola çıktığımdan beri restorantında da çalıştım, berberinde de çalıştım, tarlasında da çalıştım.
Hayır. Geziyor ama çalışarak geziyor.
Evet.
Geçiyor, kendine de bakabiliyor. Bu çok güzel bir şey ya bu inanılmaz bir şey. Çünkü günümüzün insanları sabah 8 akşam 5 yapmayınca aç kalınacak zannediyorlar. Evsiz kalınacakmış gibi davranıyorlar yani.
Şöyle insanlarımızın tamamına bir korku nüksedildi.
Ya çalışacaksın ya aç kalacaksın.
Evet.
Kesinlikle hiçbir şekilde aç kalmıyorsunuz. Bazen hani domates ekmek yediğim günlerde ben oturup pirzola yediğim günlerden daha daha mutluyum.
Çünkü tok doyuyorsunuz orada.
Çünkü amacım benim artık lezzet değil. Benim amacım doymak ve doyup daha fazla yeri keşfedebilmek. Ben şu an karnımı zaten çoktan doyurmuşum. Benim amacım gözlerimi ve zihnimi doyurabilmek.
Hı hı. Peki şimdi o zaman bir şey daha var. Nereye kadar gezeceksiniz? Bu yolun sonu nereye gider sizce?
Şöyle benim ilk başta da bahsettiğim gibi benim büyük bir hedefim var. Bu hedefim ben büyük dünya çapında bir tur firması kurmak. Benim amacım bu.
İnşallah.
Başlangıç olarak ben yürüyerek her yeri geziyorum. Zamanı geldiğinde ben o firmayı kurduğumda diyeceğim ki sizi götüreceğim her yere ben zaten yürüyerek gittim ve her deliğine kadar ezbere biliyorum.
Evet ya. Ya şey program öncesinde de konuşmak nasip olmuştu. Yani hani bir Kastamonulu'nun dahi bilmediği yerlere gidip görme şansı oluyor. Yani bu inanılmaz bir şey. Böyle biriyle gezmek bence normal hani standart tur dairesi içinde kalmaktan çok daha iyi. Yani bu, evet, bu çok güzel bir proje olacaktır.
Evet, yani şöyle yolda karşılaştığım çoğu insana şunu söylemişimdir. Dünyayı gezen 1 milyon insan var. Bunların sadece 100'ü yürüyerek gezer. Bunların 5'i imkansızlık içinde gezer. Ve aralarında bir kişi var. Ben bu yola sıfırla başladım ve milyon dolarların üzerinde bir rakamla bitireceğim. Bunu diyen de tek insan benim.
<laughs> Allah izin verirse inşallah biz de bunu görmek isteriz. En sevdiğiniz şehir nedir? Buraya kadar.
En sevdiğim şey bana Yayan Torun ismini kazandıran yerde olan Safranbolu. Kastamonular belki biraz kızacak. Kastamonu veya gördüğüm bütün şehirler çok güzel. Ama en güzel şehir bana en fazla yaralarıma derman olan şehir diyebileceğim şehir benim için Safranbolu'ydu.
İşte onun için çağrılmışsınızdır belki de.
Evet.
En etkilendiğiniz şey ne peki? Gördüğünüz zaman aman Allah'ım bu nasıl bir şey böyle falan dediniz. Ne oldu?
Safranbolu'nun doğal tarihi güzelliği beni etkileyen, iyi anlamda etkileyen bir şeydi. Hatta yürürken arkadaşlarımla konuşurken şunu söylüyordum. Ya şurada satlık bir ev var. Keşke durumum olsa da ben alıp yürümeyi bırakıp burada yaşasam gibisinden konuşuyorum.
<laughs> Bunu düşündürebilmiş yani.
Evet. Kötü olaylarda şunlar benim en çok rahatsız olduğum şey olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Tarihimiz, doğal güzelliklerimiz binlerce yılda oluşan ürünler ve biz bunları bir dakika içerisinde yok edebiliriz. O yüzden çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor ama benim karşılaştığım manzara girdiğim her tarihi alanda fıs fıs spreylerle yazılan yazılar, çizilen, kırılan, dökülen, çalınan, daha ilerisini söylersem çalınmış birçok tarihi eserimiz ve birçok doğal güzelliğimiz var. Beni en çok rahatsız eden aslında bu. Aklımdan herhangi bir şekilde çıkmaz.
Çıkılabilecek gibi değil ki. Yani çok böyle ilk defa gördüğünüz bir yere gidiyorsunuz. İlk defa göreceğiniz şeyleri görmeye. Baktığınızda gördüğünüz şey Fıs fısla boyanmış Ali Ayşe'yi seviyor. <laughs>
Bolu'da Keçi Kalesi denilen bir yer var. İki farklı yol güzergahı var. Bir normal basit yol üzerinden çıkabilirsiniz. Bir de dağı aşmanız gerekiyor. Ben yanımda profesyonel olmayan biriyle sırtımda çantayla ben o dağa tırmandım. Amacım keçi gibi Keçi Kalesi'ne çıkabilmekti. Kaleye çıktığımda benim karşılaştığım ilk şey, örnek veriyorum, Ali Ayşe'yi seviyor diye fıs fıs boyayla yazılmış bir duvar yazısıydı. Şimdi ben o kadar emek vermişim. Benim görmem gereken şey aslında bu değildi.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim size. Ben şahsen üşenirim. Öyle bir yere kadar elimde sprey boyayla gidip yazı yazmaya üşenirim. Hani ben gezerken bazı insanlar bana soruyor. Amacın ne, insanlığa faydası ne bunun diye soruyorlar. Bana soruyorlar. Benim insanlıktan önce kendime bir faydam olmasını istiyorum. Ben de soruyorum, peki doğal ve tarihi güzelliklerimizi görmeyen ve bunlara zarar veren insanların amacı ne, insanlığa faydası ne? Dünyayı çok fazla merak ediyor bizim kendi milletimiz. Ben de aynısını şunu soruyorum hepsine. Sen başka ülkeye gitmeden önce kendi ülkendeki güzellikleri gezdin mi? Benim Türkiye'den başlama amacım da zaten bu. O kadar fazla güzelliğimiz, o kadar fazla gezilmesi gereken yerimiz var ki. Normalde 4-5 günde bir şehir değiştirirken ben şu an Kastamonu'ya girdiğimden beri ben hemen hemen 15 günü devirdim ve Kastamonu'nun daha içerisinden çıkamadım. O kadar çok fazla kanyon, o kadar çok fazla kale ve eski yapı var ki bitiremiyorum.
Kastamonulu bir evliya zat var burada. Herkes tanır onu. Kastamonu yaralı kalplerin şehridir diyor. İyileşmeden gönderilmezmiş insan buradan. Umarım iyileşmişsinizdir çünkü gitmek istiyorsunuz, yola çıkmak istiyorsunuz, bunu fark ediyorum.
Evet, artık 15.
<laughs>
şehrimi görmem gerekiyor.
Bence de. O yüzden inşallah iyileşmişsinizdir diyorum. Çünkü buraya açık cezaevi diyenler bile var. <laughs> Bırakmıyor bu şehir bizi diyenler de var yani.
Ya şöyle Nasrullah'ın suyu diye bir şeyden bahsediyorlar. İçen 7 defa geliyormuş.
İçildiler değil mi?
Ben böyle şeylere çok fazla inanan biri değilim. İçtim ve ben 7 defa geldim. Bu gelişim benim 7. defa. Kastamonu'dan her çıkışımda kamp için 2 defa Kastamonu'dan ayrıldım, geri geldim. Yürüyüşüme abimin evliliği için ara vermiştim. 2 defa Kastamonu'ya git gel yaptım. Zaten bir defa da normal gezmek için geldim. 7 seferi ben böyle tamamladım. Umarım 8'i görmeden ben Kastamonu'dan ayrılırım.
Sevmediğiniz için mi yoksa sevdiğiniz için mi, başka yola devam etmek için mi?
Yo tabii
Burada yanlış anlaşılmanın önüne geçiyoruz.
şöyle söyleyeyim size. O kadar çok fazla güzelliğimiz var ki şimdi bir güzelliğe takılı kalırsak devamını göremeyeceğiz.
Evet.
Ve benim amacım da bütün güzelliklerin tamamını görebilmek.
İşte. Peki Kastamonululara bir mesajınız olsa buradan söylemek isteseniz, sormak isteseniz bir şeyler düşündürmek adına ne olurdu?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şehriniz çok güzel. Turizm için çok elverişli bir şehir.
Dışarıdan gelen insanlara biraz daha yabancı gözüyle bakmanız yerine öncesinde bunları daha güzel, daha nasıl ağırlayabiliriz diye düşünürseniz birkaç seneye kalmaz gerçek anlamda Türkiye'nin turizm şehri olarak en ileride olan şehirlerinden biri olur. Çünkü hem yaz turizmi ve hem kış turizminin olduğu başka bir şehir yok. Bu kadar kanyonun, bu kadar şelalenin olduğu başka bir yer yok.
Bir de konuşma esnasında az önce bahsetmiştiniz. Şu Kastamonu'da olduğu halde Kastamonulular tarafından dahi bilinmeyen yerler.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Gömeren Kanyonu hani çoğu insan bilir. Valla Kanyonu'nun çıkışındadır. Çok güzel bir yerdir. Valla Kanyonu ile arasındaki fark hem çayına inebilmeniz ve hem de kuş bakışıyla kanyonu izleyebilmenizdir.
Çok güzel bir şey.
Genellikle insanlar Valla Kanyonu'nu tercih ettiği için Gömeren Kanyonu es geçilen kanyonlardadır. Malyas Kanyonu dediğimiz bir bölüm var. Çok güzel, dağına doğru çıkılabilecek bir yol yapılsa ufak ufak mağaralardan oluşmuş çok güzel bir doğal güzelliği var. Malyas Kanyonu, Evken Şelalesi şu an atıl durumda. Maalesef ki atıl durumda. Ama hem akarsudan ilerlerken gördüğünüz eski taş değirmenler hem de Evken Şelalesi'nin hemen üzerinde bulunan Haçlı Mağarası, Evken Şelalesi'ni normalde Ilıca Şelalesi ile bir konuma getirebilecekken Evken köylüsü dahi çoğu zaman Evken Şelalesi'ni bilmiyor. Ben Evken Şelalesi'ni bulabilmek için adres sorduğum insanların çoğu bilmiyordu.
<laughs> Komik bir soru olacak ama kaç ayakkabı değiştirdiniz? O kadar yol yürümeye ayakkabı dayanır mı?
Şöyle şu an 3. ayakkabımı kullanıyorum.
Kaç ayda yoldaydınız?
Ben 2 aydır yürüyorum.
2 ayda 3 ayakkabı.
2 ayda evet 3 ayakkabı, çünkü çok fazla kilometre yaptım ve hemen hemen günün her saatinde ayakkabı ayağımda.
Aa.
Üçüncü ayakkabım ve bu da artık part olmak zorunda ve şöyle ayakkabıları direkt atmıyorum. Tamir ettiremeyeceğim seviyeye kadar tamir ettiriyorum.
Bu konuda sponsor alır mısınız? Böyle hani çalışmalarınız var mı ya da farklı alanlarda sponsor alıyor musunuz?
Şöyle ben şu ana kadar herhangi bir sponsor almadım. Herhangi bir şekilde sponsor arama girişiminde dahi bulunmadım.
Hı hı.
Ben amacım şu aslında, benim insanlara sıfırdan başlayarak bir şeylerin başarabileceğini göstermekti. Ha benim kendi şansım biraz fazla olduğu için çok iyi insanların önüne düştüm.
Hı hı. Çok şükür ya.
Onlar belki biraz daha zorlanabilir ama istedikten sonra herhangi bir şeyin olup olmaması önemli değil. Sıfırdan da insan başlayabiliyor.
Evet, bunu çok net gösterdiniz. Benim şimdi size bir sorum var. Bunu röportaj yaptığım herkese Allah izin verirse sormak istiyorum. Çünkü röportajlarımızda Farklı farklı uğraşlar olan, farklı farklı şeylerle ilgilenen insanlarla konuşmaya çalışıyoruz böyle. Yani sizin gibi olmasa da işte herkes kendi alanında bambaşka kişilerle.
Dediğiniz gibi herkes kendi alanında bambaşka. Size okuttuğum kitapta da şu yazar. İnsanlar nefes alışverişleri, yüzleri, kalp atışları, parmak izleri her şeyi birbirinden farklıyken neden fikirleri aynı? İnsanların öncelikle fikirlerinin birbirinden ayrı olması gerektiğini düşünen birisiyim. O yüzden her fikre önem veririm ve her fikri yapan insan da benim gözümde benden yücedir, benden üstündür.
Şöyle bu bakalım. Necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Bunu biraz daha böyle soyut bakmanızı istiyorum bu sorunun cevabına.
Necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Hiç sordunuz mu kendinize?
Yolcuyum, yoldan geliyorum, yola gidiyorum demek isterdim ama ben bu kadar basit değilim.
Evet.
Bizler 3 günlük bir dünyaya geldik. Herkesin aklındaki söz bu. Ben kendim şahsen bir ölüyüm. Yaşamaya çalışıyorum. Ki tekrardan canlanabilmeye çalışıyorum. Şu ana kadar tekrardan canlanabildiğimi düşünüyorum. Ve canlandıktan sonra hayatımı yaşamak istiyorum. Ben bir ölüyüm.
Hı hı.
Amacım canlanabilmek.
Yaşamak.
Sizler de bir ölüsünüz.
Çok sağ olun.
Umarım canlanabilirsiniz.
Bizimle bu röportajı gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Güzel bir röportajdı.